Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kocaeli için iki bin yirmi dört Haziran ayı bir aylık e, namaz vakit programına detaylı bir şekilde bakacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Haziran ayı geldi artık, yaz mevsimi başladı. Burada bir aylık program karşımıza geliyor. Kocaeli ile ilgili olarak e, bu program neticesine siz de hangi günde ezanlar ne zaman okunuyor, saat kaçta namaz kılınıyor bunu öğrenebiliyorsunuz. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini direkt olarak takip edebileceksiniz. Haziran iki bin yirmi dört. E, videomuzu durdurup istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenebiliyorsunuz. Ekrandan zaten detaylı bilgi erişiyorsunuz. on altı Haziran tarihi de Kurban Bayramı'nı da söyleyelim. Kocaeli e, sanayi başkenti diyebiliriz. Marmara'nın en önemli şehirlerinden bir tanesi ve burada Haziran iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programı da karşımıza gelmiş vaziyette. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.